Canlarım merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü günlük bakımınızı yapalım. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınızı alın niyetlerinizi bir günlük süreçte. Aşkta, işte, sağlıkta ne gelişmeler var bir bakalım. Evet. Arkadaşlar, ne niyetiniz var, ne almak istiyorsunuz? Bu konuyla alakalı çok güzel bir durum yaşanacak. Niyetinizin önü açık. Ee, ve malla mülkle alakalı sanki bu durum ya bir yerin alımı ya da satımıyla alakalı bir mevzu var. Ve bu durum çok yakında çözülüyor arkadaşlar. Evet, hane içi sıkıntılarda düzelmeler olabilir. Şu sıralar e, enerjinizi yükseltecek durumlar yaşanacak. Eşinizle ya da hanenizin içinde kiminle sıkıntı yaşıyorsanız bir konuşma olacak gibi görünüyor ve bu sizi biraz rahatlatacak arkadaşlar. İkilem yaptığınız konular çok gündemde, kararsızlığınız var. Hani böyle karar vere, veremediğiniz konularda insanlara çok danıştığınızda yanlış yapabilirsiniz. Kafanız iyice karışabilir. Kendi içinize sineni yapın arkadaşlar ve hislerinize güvenin. Evet, burada gerçekten bir yerin satılmasıyla alakalı bir mevzunuz var. Arsa, arazi ya da yer mi yaptırmak istiyorsunuz canlarım, bu da olabilir. Hızlanacak durumlar var. Yani belki taşınmak istiyorsunuz, kendi yerinizi yaptıranlarınız var. Burayla alakalı bir emek mücadele veriyor olabilirsiniz. Ya da orayı satıp bir yer almak istiyor da olabilirsiniz. Hani bu mevzular dönecek yani gündeminizde. Ve e, aklınızdaki kişi, arkadaşlar çok bunalmışsınız. Bunu o kadar hissediyorum ki bakımda önünüzü göremediğinizi ve artık bir karar vermek istediğinizi görüyorum. Hani bu insan adım bile atsa memnun olamıyorsunuz. Hani güvenemiyorsunuz. Güveniniz sarsılmış. Devamlı aynı şeyi yaşatıyor olabilir. Gel gitti birisi olabilir bu kişi. Siz de böyle artık belli bir karar alacaksınız. Bunu çoğunluk yapacak bakın. Yenilenme. Düşüncelerinizde bir değişim var çünkü. Hani bir insan devamlı aynı şeyi yaşıyorsa mutlu olamıyordur adımdan, gelmesinden. Çünkü tekrar aynı şeyi yapacağını düşünüyor olabilir bazılarınız. Bundan dolayı huzursuzluk yaşayanlarınız var ya da bu insan adım atsa da soğukluk yapmak isteyenleriniz var. Hani yeter ki içimi boşaltayım ama ben dönmeyeceğim diyenlerinizi hissediyorum. Bu fırsat size verilecek. Ama barışmak istiyorsanız da yakın bir süreçte adım alıp barışanlar da olacak.
Ee, çok güçlüsünüz. Hayat sizi güçlenmeye zorluyor arkadaşlar. Sizi belli bir sınavlardan geçiriyor hayatınızla alakalı. Yani nasıl desem, e, eğer ki zorlanıyorsanız işinizde, gücünüzde bir şeyleri yaparken hep böyle bir sıkıntı yaşıyorsanız e, bu güçlenmeniz adına e, sınanıyorsunuz. Yani sabrınız zorlanıyor gibi ya da deneniyor gibi işte canlarım. Pes etmeyin. Neye e, emek veriyorsanız, çaba veriyorsanız e, pes etmeyin ki burada e, pes etmediğiniz her konuda bir ödül alacaksınız ya da karşılığını alacaksınız emeğinizin. Kazancınızda bir artış var, bir parayla alakalı büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Para nedir? E, hanenize gelecek olabilir, işle alakalı olabilir ya da bir yerden alacağınız var, bu da olabilir. Alamadığınız yerlerden paranızı alacağınızı görüyorum. Evet, mahkeme durumlarıyla alakalı eğer bir para, tazminat, nafaka gibi bu gibi konularınız varsa buradan da güzel bir haber alabilirsiniz. Evet canlarım, hayırlısı olacak şu sıralar. Ama bir iç huzursuzluk var. Bir sıkıntılarınız var. Bunlar içinizde atamadıklarınız, geçmişle alakalı içinizden atamadıklarınız gibi hissediyorum, daha çok görüyorum. Bırak, bırakın artık arkadaşlar. Geçmişi biraz geçmişte bırakın. Bazı şeyler değişmiyor. Dedim ya, zorluklar çok çekilmiş. Burada yokuşlar var. Hep böyle zorlanarak bir yerlere gelmişsiniz ama bir yerde de hakkınız yenmiş sanki. Hani siz o kadar zorluklar çekerek bir yerlere geldiğiniz halde birileri de hakkı olmadan sizin hakkınızı yemeye çalışmış olabilir. Adalet istediğiniz her konuda hakkınız size verilecek geri. Ama burada bir kaybınız olmuş. Yani dolandırılmış olanlarınız olabilir, bir yanılgıya düşmüş olabilirsiniz, bir şeye inanmış, aldanılmış olabilirsiniz. Hani bunu yaşayanlarınız olmuş ki gözüküyor canlarım. Ama adalet istediğiniz konunuz varsa da burada adalet sağlanacak. E, pes etmeyin. Üzgünsünüz canlarım benim ama gelişmeler olacak, güzel durumlar olacak. Çocuğunuzla alakalı e, görüşemediğiniz evli olan bir çocuğunuz mu var? Yani bu ailesel problemlerden dolayı, eşinden dolayı mı, çevresel bir etki mi var? Çocuğunuzla neden görüşemiyorsunuz arkadaşlar? Evli olduğu halde yani bir sıkıntılar var gibi. Özlem duyuyorsunuz ama bu durumda bir düzelme olacak. Bunu yaşayanlarınız var ki gözüküyor arkadaşlar. Hani bunu demek ki bazı kişiler yaşıyor, beni dinleyenlerin arasında çoğunluk da var demek ki. Bu buraya yansıyor.
Evet, dua edin. Dualarınız çok makbul, hayırlı ve şu sıralar hızlı gelişmeler, hızlı haberler üst üste alacağınız dönemdesiniz. Güzel şeyler. Beklentilerinizle alakalı canlarım. Miraslık durumlar var. Ee, hani bir şeylerin üstü kapanıyorsa, hep erteleniyorsa ya da e, mal paylaşımı yaptığınız kişilerle aynı fikirlerde değilseniz bu durum uzuyor. Hakkınız olan bir şeyin sizin elinize geçmesi biraz sürece bağlı. Yok, benim paylaşımlı bir mirasım değil de ama hakkım olanı istiyorum diyorsanız da bu gibi gelişmeler biraz sıcak dönemlerde, yaz dönemlerinde olacakmış arkadaşlar. Ve olacak, hakkınız size gelecek. Dediğiniz zamanda değil de sanki bir zamana yayılmış bu durum. Adalet yerini bulacak haksızlıklarda da. Pişmanlık enerjisi çok. Size yanlış yapan birisi olmuş gibi hayatınızda ve e, mesela belki ayrıldınız. Belki size sevdiğiniz bir insan bir hata, bir yanlış yaparak gitti. E, bu durumlarda adalet istiyorsanız adalet yerini bulacak. Çok pişmanlık olacak. Evren bu kişiye bazı şeyler yaşatacak ve vicdanen size dönebilir. Sizden özür dileyebilir, gönlünüzü almak isteyebilir. Çünkü rahatlık bulamayacak. Artık ne yönden hakkınızı yediyse. Maddi mi, manevi mi, her şey olabilir arkadaşlar. Enerji çünkü burada çok karışmış. Çok duygusallık anlamda böyle e, enerjinizi düşüren sevdikleriniz olmuş yani. Ay doğmuş ama e, yani rahatlayacağınız bir sürece girdiniz artık. Belirsizlikler gidecek etrafınızda, gardınızı aldığınız kişiler var. Bu ne demektir? Mesafe koyduğunuz, insanların yüzünü gördüğünüz, iyiyi kötüyü e, gördüğünüz bir dönemdesiniz. Ve bir şeyleri doğru hissedeceksiniz arkadaşlar. Hislerinize çok güvenmenizi istiyorum ve işaret olarak rüyanızda bazı şeyler e, görebilirsiniz. Hayatınızla alakalı bazı işaretleri rüyanızda alabilirsiniz. Ha, buna belki anlam veremeyebilirsiniz. En azından anlatmayın, dillendirmeyin. Ee, ve karışık, çok karışık rüyalar göreceksiniz. Biraz da tabağınıza bakalım canlarım. Balık var. Büyük bir balık, büyük bir kısmet. Arkadaşlar bir para mevzunuz varsa, toplu bir paraysa bu özellikle bu gelecek. Sizi rahatlatacak. Yani sıkıntınızı giderecek ya da belki işverensiniz. Yani toplu bir ödemeniz var ya da toplu bir alacağınız var. Bu para geldiğinde bunları halledeceksiniz. Sıkıntılarınız gidecek gibi. Evet, gözyaşı damlaları var. Sıkıntı halinde attığınız gözyaşı ferahlığa dönüyor. Yani sıkıntılarınız geçici canlarım ama bakın burada fare şeklinde bir e, işaret var. Bunun anlamı kemirgenlik, yani iyi değildir, sinsiliktir. E, etrafınızda üçüncü kişi enerjilerine işaret bu.
Sizin hayatınızı karıştıran bir takım kişiler var arkadaşlar. Herkese güvenmeyin. Şu sıralar özellikle bu süreçlerdesiniz. Yani çünkü fare iyi değildir bakımda. Sinsiliktir, gizli düşmanlıktır. Ee, insanlara biraz dikkat etmenizi istiyorum. İletişimde olduğunuz kişilere, özellikle yeni tanıdıklarınıza, para konularına girmeyin. Bir şey almak istediğinizde iyice araştırıp öyle alın. Hani bir yanılgıya e, kapılmayın arkadaşlar. Araştırarak yani iyice. Evet, canı yananlar olmasın. Çünkü canı yananlar olmuş gibi. Burada bu enerjileri de görüyorum, hissediyorum. Evet, yüzleşme dönemindesiniz. Ee, sizi kim kırdıysa görüşmek isteyebilir. Yani ben bunu bilemedim, düşünemedim, seni bu kadar kırdığımı diyebilir. Af dilemek isteyebilir. Çünkü işi gücü rast gitmemiş bu kişinin. İlahi adalet yerini buluyor işte arkadaşlar. Ve ona siz hatırlatılıyorsunuz. Size, sizi kim kırıp geçtiyse, kim bırakıp gittiyse, bu bir arkadaşınız, yakınınızdan birisi olabilir, kim haksızlık yaptıysa. Huzuru bulamamış bir insan size gelecek. Bu aklınızdaki kişi de olabilir. Sizi kırdı geçirdi siz ona inandığınız halde. Belki bu kişi sizden özür dileyecek. Kesinlikle güzel şeyler olacak görünüyor. O yüzden canlarım benim, akışta kalın, dinlemekte fayda var. Eğer içiniz doluysa bu şekilde rahatlayabilirsiniz. Bu fırsatlar size verilecek. Enerji aynı çıkıyor. Demek ki bunlar yaşanacak canlarım. E, iş başvurusu yapmış olabilirsiniz, onaylanmamış olabilirsiniz. Sakın pes etmeyin diyorum. Bakın bunu çok görüyorum. E, başvurularınız mesela olumsuz gelmiş olabilir ama görüşmeye çağrılacaksınız yakında. Çok yakın bir süreçte de çalışmayanların çalışacağını görüyorum. Güzel durumlar olacak. Önünüz açılıyor arkadaşlar. Şansınız açılıyor. Yani bir süreç meselesiymiş bu. H harfinden birisi var. Sizinle görüşmek isteyecek. Ya da bu kişiden bir haber alacaksınız ve görüşmeye gideceksiniz. Telefonla, daha sonrasında da yüzleşme görüşmesi yapacaksınız. Size bu insan yardım edebilir, yol gösterebilir. Ayrıca hastane ile alakalı bir gündem var. Ya bir hastanız var, bu kişiyi ziyaret edebilirsiniz ya da kendi hanenizin içinde sağlık sorunu yaşayan birisi var. Bir hastaneye git gel yapanlarınız olabilir. Üşütmemeye dikkat edin canlarım. Boğaz alerjisi, boğaz ağrıları çekenlerinizi ve üşütmeyle alakalı sorun, sıkıntı yaşayacağınızı görüyorum. Biraz vücut ağrıları, baş ağrıları çekenleriniz olabilir. İzin gününüz var herhalde. Bunu değerlendirmek isteyeceksiniz. Bir yerlere git gel yapanlarınız olacak. Kısa süreliğine de olsa böyle yollarınız, kısa mesafeleriniz var git gel yapacağınız. Evet arkadaşlar, ama mesafeli bir yol derken burada e, Bir yere gitme isteğiniz var da bir onay bekliyor gibisiniz. Yurt dışı olabilir ya da ansızın da mesafeli bir yola gitme ihtimaliniz olabilir. İşten güçten dolayı da olabilir. İşinizle alakalı. Çünkü arkadaşlar genel bir bakım. Hepinizin e, nedeni farklı olabilir. Ama yol yapacağınızı görüyorum. Yol, yolculuk yapanlarınız çok olacak şu sıralar. Mesafeli yollar. Kısa kısa yollar ayrı, gün içerisinde yapacağınız yollar ama mesafeli yollarda işle alakalı daha çok göründü. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.